Fatih Bey, bir de şey, bu işte anayasa değişikliği, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar adaylığı vesaire, hani siz diyordunuz ya, yani en sonunda deyin.
Kaydı hayat şartıyla deyin kurtulun.
Evet. Şimdi bunu halka sormuşlar.
Rahatlayın diyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ömür boyunca şey yapsın mı? Cumhurbaşkanlığına devam etsin mi?
Cumhurbaşkanı kalsın mı?
Halkın yüzde yetmişi buna karşıymış.
Hı hı.
Olumsuz ve çok olumsuz verenlerin oranı yüzde yetmişmiş.
Evet.
Siz bu oranı nasıl görüyorsunuz?
Bu oran çok da beklediğim oran. Çünkü şu anda A K P seçmeninin önemli bir bölümü ve M H P seçmeninin bir bölümü dışında hiç kimse böyle bir şeye onay vermez. Ama bak, Türk halkına çeşitli nedenlerle kızabilirsin. Türk halkının oy verme biçimine, oy kullanma alışkanlıklarına bir sürü nedenle kızabilirsin. Katılmayabilirsin de. Hatta çok e, sinirlenip bazılarının yaptığı gibi işte yok bidon kafalı, yok göbeğini kaşıyan adam falan filan da diyebilirsin. Onlar o kişilerin kendi fikirlerine bağlı. Ama şunu diyemezsin. Abi Türk halkı sandığı sever kardeşim. Ve gücün kendisinin olmasını ister. Yani babasını seçse, oraya koysa, babasını değiştirme ihtimalini elinde tutmaktan hoşlanır. Bu da bir yeni bir şey de değil yani. Niye yeni bir şey değil? Geçmişine bak bu milletin. Yakın geçmişinden de söz etmiyorum. Uzak geçmişine bak. Abi bu millet padişahını boğmuş bir millettir. Hoşuna gitmediği zaman, istemediği zaman. Padişahını yuhlamış bir millettir. Azuz değildir öldürülen, suikaste kurban giden Osmanlı padişahı. Suikast demeyelim de komploya kurban giden veya boğazlanan veya intihar etti süsü verilir. Şimdi o yüzden öyle baktığın zaman bu halk her şeyden vazgeçebilir ya da vazgeçmiş gibi görünür. Ama seçme hakkının elinden alınmasından ve kendi kaderini kimin belirleyeceğini belirleme hakkının elinden sonsuza kadar alınmasına hoşlanmaz. O yüzdendir ki burada hakiki bir diktatörlük kurma hayali olanlar asla kuramazlar. Tam kurduklarını zannederken bir de bakarlar ki kuramamışlar. Ve tam aksine bu onların da lehine e, olmaz, ülkenin de lehine olmaz. E çok net görüyoruz işte yani. Bu ülkenin yüzde yetmişi Tayyip Erdoğan'dan nefret ediyor anlamına gelmez bu. Bu ülkenin bir bölümü elbette ki Tayyip Erdoğan'dan hoşlanmıyor. Bir bölümü nefret ediyor olabilir ama yüzde yetmişi Tayyip Erdoğan'dan nefret ediyor değildir. Ama yüzde yetmişi bir dakika kardeşim biz sana yetki verdik ama bunu hanedan haline gel, hayat boyu orada kal, hatta sonunda da e, oğluna, damadına, yeğenine devret. İstemez bunu Türk halkı. Geçmişe baktığın zaman hiçbir zaman olmuş istemediğini görüyorsun. Yani. Türk halkının bir şeyi vardır. Ya bir dakika, ben önemliyim. Seni, ben seni sevdiğim için sen oradasın. Ben senden memnun olduğum için oradasın. Sen bana efeyenemezsin. Türk halkının yüzde yetmişi bu kanaattedir. O da onu gösteriyor zaten.